Siberakademi nokta net'ten merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda yine birlikteyiz. Bu videomuzda ise blog hesabımızı oluşturacağız. Blog hesabımızı oluşturduktan sonra blog hesabı yönetim panelindeki ayarlar kısmından birkaç ayarı yakından tanıyacağız arkadaşlar. Dersimize başlayalım. En son Blogger, e, en son Gmail ile kaydolmuştuk. E, hesabımızı onaylamıştık. Onayladıktan sonra e, Blogger sayfasında e, böyle bir e, sayfada bırakmıştık dersimizi arkadaşlar. Ee, eğer bu sayfayı kapatırsanız tekrar blogger nokta com adresine girerek, e, bu sayfaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayfa açtığımız zaman karşımıza iki seçenek çıkmaktadır. E, profil seçenekleri altında bulunan Google Plus profili ve, e, Blogger profili arkadaşlar. Burada bu iki profilden birini seçerek, e, işleme devam etmemizi söylüyor. Biz burada, e, Google Plus profili oluşturumunu seçeceğiz ve işlemlerimizi, e, bunun üzerinden devam ettireceğiz. E, diğer tarafta ise sınırlı bir, e, Blogger profili oluşturumu mevcut. Burada ise, e, baştan da söylediği gibi sınırlı bir, e, Blogger hesabı. Biz, e, Google Plus seçeceğiz çünkü Google Plus, e, hem bizim açımızdan hem de, e, blogumuzu tanıtmak açısından daha, e, yararlı olacaktır arkadaşlar. Bir Google Plus profil oluşturun butonuna tıklıyorum ve ilerliyorum. Ee, Google Plus profilini oluştura tıkladıktan sonra profilinizi ayarlayan başlığı adı altında, e, birinci basamakta, e, bazı bilgiler girmemiz istendi. Bu bilgilerin bazıları kendisi doldurur arkadaşlar. Çünkü, e, Gmail adresimizi kaydederken bu bilgileri biz yazmıştık. Burada sadece cinsiyeti seçiyoruz. E, buradaki kutucuğu işaretliyoruz ve yeni sürüme geç diyoruz. Biraz bekledikten sonra bizi ikinci adım atacak arkadaşlar. Evet. İkinci adımda ise kullanıcı ekle diyoruz. Burada da herhangi bir müdahale yapmadan direkt devam diyorum. Ee, burada ise bazı popüler kanalları takip etmemizi söylüyor. Burada da herhangi bir müdahale yapmıyorum ve devam diyorum. Yine de devam et. Burada ise Google Plus profilimiz için, e, bazı bilgiler istiyor. E, örnek profil fotoğrafı, e, hangi okula gittiğiniz gibi bilgiler istiyor. Burada da isterseniz girebilirsiniz ama ben herhangi bir bilgi girmeden son diyorum. Evet, profilimiz başarıyla kaydoldu. Şimdi blog paneline tekrar yönlendiriyor ve bir blog hesabı oluşturacağız burada. Ee, bakın burada hemen yeni blog, e, butonu mevcut. Buraya tıklıyorum.
Ve e, blogumun başlığını girmemi istiyor benden. Blog başlığı nedir arkadaşlar? Blog başlığı, bakın dikkat ederseniz hemen e, tarayıcının üst kısmında bulunan e, sekmelerden hemen üstündeki başlıktadır arkadaşlar blog başlığı. Bakın burada profesyonel yazılım dersleri yazıyor. Burada blogger, e, blogger kontrol paneli yazıyor. Bu tür e, yazılar başlıktır arkadaşlar. Biz de buraya blog blogger eğitim yazalım. Örnek olması açısından siz kendi blogunuzun başlığını yazabilirsiniz. Adres. Adrese gelince arkadaşlar bakın burada blogger nokta com, burada siberakademi nokta net. Ee, burada ise arkadaşlar mesela blog eğitimi nokta blogspot nokta com diye geçecek. Bir domain olarak geçecek arkadaşlar burası. Ee, bir domain ismi olarak geçecek. Ee, blogspot nokta com olarak geçecek örnek veriyorum. Ve buraya bir adres girmemiz isteniyor. Bu adres daha sonradan da değiştirebilir arkadaşlar. Ee, bakın örnek veriyorum siberakademi nokta net, blogger nokta com, evadi nokta com e, tarzında e, bir alana da girmemiz gerekiyor buraya. Hemen buraya örnek olması açısından e, e, blogger merkez diyelim arkadaşlar. Merkez. Bu blog adresinin uygun olduğunu söylüyor. Yani bu blog adresini alabiliriz arkadaşlar. Eğer bu ad uygun olmasaydı hemen bu alt kısımda uyarı verecekti. Bu blog adı daha önceden alınmıştır. Başka bir blog adı deneyin diye. E, şablon kısmı mevcut. Burada ise e, daha önceden hazırlanmış e, temalardan birini seçerek web sitemizin e, teması, blogumuzun teması haline getirebiliriz arkadaşlar. Burada örnek olması açısından filigranı seçiyorum ve blog oluştur diyorum arkadaşlar. Şu anda blogumuz oluşturuluyor. Evet, e, blog eğitimi başarıyla oluşturuldu dedi arkadaşlar. Burada e, şunu yok sayalım. Blog e, eğitimimizin oluşturulduğunu söyledi. Bakın örnek olması için hemen blog görüntüle diyorum. Gördüğünüz gibi blog merkez nokta blogspot nokta com nokta tr eğitimi seçtiğim şablonla, seçtiğim e, başlıkla karşıma geldi arkadaşlar. Şimdi e, hemen buradan bu kısımdan veya bu kısımdan kaleme tıklayarak blog yönetim paneline gidiyorum. Yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Bakın ee, burayı ya da burada işlem yapmayalım. Kapat diyorum burayı. Burada işlem yapmayalım. Bakın bu sayfaya geldiğiniz zaman, bu sayfaya geldiğiniz zaman veya bu sayfaya gelemezseniz şöyle Şuradaki kısımdan ayarlar diyerek aynı sayfaya ulaşabiliriz arkadaşlar. Evet, ayarlar dedikten sonra temel e, ayarların altına sekmeler açıldı. Temel başlığı altında bakın başlık vermiştik. Bu başlığı buradan değiştirebiliyoruz. E, bakın burada bir açıklama yazıyor. Bu açıklama nedir? Bu açıklama şudur arkadaşlar. Bakın Siber Akademi, e, şöyle yapalım. Siber Akademi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Siber Akademi yazdığım zaman şurada bir yazı çıkıyor. Bu yazı bakın ne yazıyor? Profesyonel bir yazılımcı olmak isteyenler için hazırlanmış profesyonel yazılım dersleri diye bir yazı çıktı. Bu bir açıklamadır arkadaşlar. Sayfanın açıklaması. Siz de böyle bir şey yazarsanız siz de blogunuzu e, Google'da arama motorlarında aratınca e, aynı bu şekilde alt kısımda e, böyle bir yazı çıkacaktır arkadaşlar. Yazdığınız yazı çıkacaktır. Biz de buraya örnek olması açısından hemen bir e, açıklama ekleyelim. Blog eğitim merkezi diyelim arkadaşlar. E, maksimum beş yüz karakter, değişiklikleri kaydet diyorum ve e, ayarlar başarıyla kaydedildi. Açıklamamızı ekledik. Burada gizlilik kısmı var. Düzenle diyorum. Buradaki ise e, blogunuz listelerimize eklensin mi seçeneği evet olarak kalsın. Arama motorlarında blogunuzun bulunmasına izin verilsin mi seçeneği ise evet olsun. Eğer e, bu seçeneği hayır olarak işaretlerseniz arama motorlarına örnek veriyorum kendi blogum üzerinden blog eğitimi nokta, e, blogger eğitimi blogger merkez yazınca herhangi bir şey çıkmayacaktır arkadaşlar. Çünkü e, biz burada hayır değerini seçmişiz ve orada e, saklanmış durumda kalır arkadaşlar. Bu seçeneklerin ikisi de e, evet olarak kalmalıdır. Değişiklikleri kaydet diyorum. Hemen bakın burada blog adresi var. Buradan blog adresimi e, değiştirebiliyorum arkadaşlar. E, bakın e, blogunuz için üçüncü taraf bir U R L ayarlayın demiş. Burada ise örnek veriyorum, e, bir com'lu veya netli bir domain alırsanız, bakın sadece şuradaki uzantı olmasın diyorsanız com'lu veya netli, org'lu bir domain alırsanız host almanıza gerek kalmadan buradan kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, bu durumda host tarafından, e, host yönünden kolaylık sağlamış olursunuz. Ve e, eğer biz öyle bir şey yapsaydık, com'lu bir alana da alsaydık blogmerkez nokta com olacaktı. Blogspot olmayacaktı arkadaşlar. Burada iptal diyorum.
Ee, eğer bu adı değiştirmek isterseniz düzenle butonuna basıp e, buradaki blog adınızı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tabi uygun bir blog adıysa. Burada da herhangi bir değişiklik yapmıyorum. İzinler bölümü mevcut arkadaşlar. E, blog yazarlar kısmı mevcut. Burada e, yazar ekleyebilirsiniz. Mail adresini yazarak mesela e, bir arkadaşınız olsun, bir dostunuz olsun. Mail adresini yazarsanız o da sizin blogunuzda e, yazar olarak görev yapabilir. Editör olarak e, veya yönetici olarak görev yapabilir arkadaşlar. Kişilerden seç derseniz ise e, Google Plus'taki, Gmail'deki e, kişileri gösterir burada size. Biz kişi eklemedik daha, herhangi bir işlem yapmadık. Yeni oluşturmuştuk. Blog e, derslerini göstermek için oluşturduk. Burada bu yönden de e, ekleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen alt kısımda blog okuyucuları mevcut. Burada ise e, bakın düzenlemeler mevcut. Herkese açık derseniz blogunuz herkese açık hale gelir. Blog merkez yazınca herkes blogunuza erişebilir. Özel yalnızca blog yazarları derseniz sadece yazar olarak eklediğiniz kişileri blogunuzun içeriğini görebilir. Özel yalnızca şu okuyucular derseniz sizin mail adresinizi, yani mail adresini verdiğiniz kişiler sadece blogunuzu görecektir. Onun dışındaki, onun dışındaki kişiler ise e, blogunuza erişemeyecektir arkadaşlar. Mail adresi verdiğiniz kişiler sadece blogunuzu görebilir. Evet, burada herkese açık hale getiriyoruz ve değişiklikleri kaydet diyoruz. Hemen e, yayınlar ve yorumlar kısmı mevcut. Burada buraya geliyoruz. Burada e, kayıtlar kısmında en fazla şu kadar göster dediği zaman burada herhangi bir içerik eklediğiniz zaman o içerikten kaç tane göstereceğini e, söylüyor sizin için. Buraya e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt gün diye listelemiş burada. E, bunu da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Gün olursa iki gün içinde yazdıklarımı göstersin, üç gün içinde yazdıklarımı göstersin. Ama yedi kayıt olursa en son yazdığım yedi mesajı göstersin. Yani yedi konuyu, yedi e, yazıyı göstersin şeklinde ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz burada e, herhangi bir müdahalede bulunmuyoruz. Kayıt şablonu mevcut. <clears throat> Kayıt şablonu mevcut. Buraya tıkladığımız, ekle dediğimiz zaman ise <clears throat> e, bir kayıt şablonu ekleyebiliriz. Bakın hemen yanındaki soru işaretine tıkladığınız zaman sizin için bir açıklama veriyor zaten. Yayın şablonları her yeni yayın oluşturduğunuzda görünecek bir metin veya kod ile yayın düzenleyicisini önceden biçimlendirir. Bunu ileriki derslerimizde göreceğiz arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmıyoruz buradan.
Resimleri Lightbox ile gösterilsin mi diye bir seçenek mevcut burada. Burada da evet değerinin kalmasını istiyoruz. Resimleriniz tıkladıklarında blogunuzun üzerine bir düzen de açılır. Yayın yayınınızdan birden çok resim varsa alt tarafta küçük resimler olarak gözükür demiş arkadaşlar. Bu ise bir galeri olarak hani böyle bir açılır, kutu açılır ve oradan ilerlemeli e, küçük resimler halinde gözükecektir. Evet olarak kalmasını tavsiye ederiz. Blogunuzun e, daha iyi görünmesi açısından daha iyi olacaktır arkadaşlar. Yorumlar kısmı mevcut. Yorum konumu mevcut. E, buradan da herhangi bir ayarlama yapmayabilirsiniz. Kimler yorum yapabilir diye bir seçenek mevcut. Herkes derseniz e, sitenize üye olmayan, yani blogunuza üye olmayan kişiler de sizin blogunuzdaki yazılara yorum yapabilir. E, kayıtlı kullanıcı derseniz sadece e, blogunuza kayıtlı olan kişiler, e, Gmail adresi olan kişiler e, kayıt yapabilir. Google hesabına sahip olan kullanıcı aslında Gmail e, hesabına sahip olan e, kişiler yapabilir. Burada ise yalnızca blogun üyeleri der ve blogun üyeleri tek e, yorum yapabilir arkadaşlar. Yorum denetleme e, diye bir seçenek mevcut. Burada hemen size anlatayım. Yorumları yayınlamadan önce inceleyin. Yani birisi bir yorum yayınladı ve biz bu yorumun içeriğini okumadan o yorum e, blogumuza listelenmesini istiyoruz. Bunun için her zaman seçeneğini seçeriz. E, denetleme isteklerini şu adrese gönder derseniz buraya bir mail adresi yazdığınız zaman herhangi bir yorum yazıldığında size e, bir mail gelecektir. Şu şu yorum yazıldı, içeriğini gösterir. Siz onaylarsanız o öyle blogunuzda gözükür arkadaşlar. Evet, e, burada kelime doğrulamasını göster mevcut. Burasının da e, kelime doğrulaması derken bir e, hani bir siteye kaydolurken örnek Gmail'e kaydolmuştuk. Orada bir kutucukta e, karakterler vardı. O kutucuktaki karakteri alttaki kutuya girmiştik. Bu odur arkadaşlar. Yani e, onu gönderenin e, bir insan olduğunu kanıtlamak, yani bir bilgisayar tarafından otomatik olarak gönderilmediğini kanıtlamak içindir. Bunun ise evet olarak kalmasında fayda var. Geri bağlantıları gönder diye bir seçenek mevcut. Burada da herhangi bir e, işlem yapmayabilirsiniz. İleriki derslerimizde de buraları daha yakından inceleyeceğiz. Evet, hemen mobil ve e-posta seçeneği mevcut. Ayarları kaydet diyelim. Mobil ve e-posta seçeneğinde ise e, Mobil kısmı altında e, S M S veya M M S kullanarak yayınla gibi seçenekler mevcut. Bunlarda herhangi bir işlem yapmıyoruz. E-posta ile yayınlama mevcut arkadaşlar. Buraya bir e, e-posta e, adresi girerek e, bir yayınlama yapabilirsiniz. Onun dışında şöyle dil ve biçimlendirme kısmı mevcut. Kaydet diyelim burada. Devre diyelim. Dil ve biçimlendirme kısmı mevcut. Buralar arkadaşlar ilk derslerimizde daha yakından inceleyeceğiz. O yüzden hızlı geçiyorum. Dil ve biçimlendirme mevcut. Burada e, varsayılan dil, blogumuzun dilini Türkçe olarak seçip veya başka bir dil, dil olarak e, seçebilirsiniz. Ve e, blogunuzu e, çevirisini yapabilirsiniz. Burada örnek veriyorum, etkin derseniz mesela blogunuz Türkçeden Arapçaya çevrilsin, İngilizceye çevrilsin, Fransızcaya çevrilsin, Farsçaya çevrilsin gibi ayarlarda yapabilirsiniz. Örnek olması açısından şuradan e, hangi dil seçenekleri mevcutmuş? E, buraya Rusçayı seçelim ve kaydet diyelim arkadaşlar. Biçimlendirme kısmı mevcut arkadaşlar. E, saat dilimini buradan e, İstanbul olarak seçersiniz. İstanbul, İstanbul, İstanbul. Evet. İstanbul olarak seçersiniz. E, tarih başlığı biçimini buradan e, görebilirsiniz. Farklı biçimlerde tarih e, başlığı biçimleri mevcuttur. Biz bu şekilde kalmasını istiyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Tarih damgası biçimini seçebilirsiniz. Saat, saat olması açısından biz e, saniye de gösterilsin isterseniz buradaki alttaki seçeneği seçebilirsiniz. Öğleden sonra e, gibi şey eklentiler var. E, bunları da seçebilirsiniz. Burada da herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Yorum e, zaman damgası biçimi, yorum yazıldığı zaman yorumun saatini göstermek için e, burada da farklı seçenekler mevcut. Burada da değişiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Gününü, ayını, e, yılını ve saatini ve dakikasını gösterirse bizim için yeterli olacaktır. Ayarları kaydet diyorum. Arama tercihleri kısmı var burada. Arama tercihleri kısmında e, meta etiketler, hatalar yönlendirmeler. Hatalar yönlendirmelerde e, örnek veriyorum. Mesela bir sayfaya tıkladı. Blogspot slash mesela slash e, B G diyelim. B D. Bu sayfa yok. Maalesef aradığınız sayfa bu blogda yok diyoruz. Örnek veriyorum. Burada sayfa bulunmamalı sayfası için özel içerik dersek, düzenlendi dersek böyle bir şey yoktur. Ana sayfaya dönünüz. Böyle bir sayfa yoktur. Nokta lütfen Lütfen sayfaya dönünüz. Dönünüz. Bunu yazdığımız zaman arkadaşlar ee, bu yazımız oradaki kutucuğun içine gözükecektir. Bakın değişiklikleri kaydet diyorum. Şimdi yeniliyorum. Bakın az önce yazdığımız yazı e, dört yüz dört örnek, hani başka sitelerde baktığım zaman dört yüz dört olarak gözükür. Siz de buraya e, H T M L ile bir sayfa yapabilirsiniz. Bunu da ilgili derslerimizde göre-, göreceğiz arkadaşlar. Örnek şekillemek ile dört yüz dört büyük harflerle bunu ileriki derslerde göreceğiz. Evet, e, özel yönlendirmeler mevcut. Bunu da daha sonradan göreceğiz. E, diğer kısmı mevcut arkadaşlar. Burada blog içerik takibine izin ver, e, gibi ayarlamalar mevcut. Bunları da, e, şimdilik görmüyoruz arkadaşlar. Ama şurada blog araçları kısmında, e, şurayı görelim. Bakın blog araçları kısmında blog içe aktar, blog dışa aktar ve blog sil var burada. Blog sil, e, ben bunu son ders göstermek istiyordum ama gelmişken değinelim. Blogunuzu silmek isterseniz, e, bu kısımdan blogunuzu silebilirsiniz arkadaşlar. Peki blogunuzu dışarı aktar ne bölümü nedir? Bunu ise, e, blogunuzu dışarı aktar dersek, e, blogumuzun içerisindeki yazılarla, e, birlikte blogumuzu, e, bilgisayarımıza indirecektir arkadaşlar. Peki bloğu içe aktar ne? E, önceden bir blog kullanıyordunuz. Yazılarınız vardı. Örnek veriyorum dört yıllık bir blog kullanıyorsunuz ve o hesabı silindi. O hesabı, e, başka bir isimde veya tekrar o isimle açarsanız bloğu içe aktar derseniz, eğer bloğu dışa aktardıysanız o blog kullanırken yani ayarlarını kaydettiyseniz aynı yazılarınızla aynı görsellerinizle bloğunuz tekrar yüklenecektir. Bakın az önce, e, indirilen de, e, bakın blog tarihini gösteriyor bu kısımda. Buradan, e, aç deyip bloğunuzu içe aktarabilirsiniz arkadaşlar. Burayı de ileriki derslerde görebiliriz. Evet, e, Google Analytics bölümü var. Bunların hepsini ileriki derslerde göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. E, fazla ayara değindik. Hatta birkaç ayar tek gösterecektim. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.